Evet dostlar, şu an bana özel taksiyle e, Heger şehrine gidiyorum. Görüyorsunuz, bakın halk otobüsünde hiç kimse yok. Sadece bir tek ben varım. Bir de kaptanımız var. Kaptanımız da şu an Heger şehrine doğru seyahat ediyoruz. Arkadaşlar, Heger'ı bir şehirde bir yer zannetmiştim. Oysa şehirde bir yer değilmiş. Dağın başında bir antik antik kalıntıların olduğu bir yermiş. Vallahi Heger'ı merak, merak edenler, işte şurada gördüğünüz bir yer var. Antik bir kalıntı. Bir tane de şurası. Antik bir kalıntı da bunun içinde. Burayla da buraya da biletle giriliyor. Bilet de almadım. Yani kaç lira olduğunu da bilmiyorum. Otobüsten de indim. Yolun kenarında bir yermiş bu. Şehre girmeden. Şehirden bayağı uzakta bir yer. Vallahi Heger'ı ben haritadan baktım. Sahil kenti zannettim. O da böyle antik kalıntıların olduğu bir yermiş. Şimdi buradan yola çıkacağım tekrar. Evet dostlar, Heger Oyun diye bildiğim yer şehir diye biliyordum. Otobüse de ona göre bindim. Lakin burası gördüğünüz gibi dağın başında bir yerde indirdi beni. Etrafında ne ev var ne bina var. Meğer burada antik kalıntı bir yermiş. Ne insan var. Hiçbir kimse yok. Şu yukarıda bir Aşıklı Höyük gibi bir höyük var. Tarihi bir kalıntı. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Şimdi burada bir otobüs durağı var yolun kenarında. Bu otobüs durağını göstermek isterim. Şu otobüs durağı. Bu otobüs durağına geldim. Burada yetmiş dört numara var. Buraya gelen. Bir de iki yüz bir numaralı şey var. Otobüs var. yetmiş dört ve iki yüz bir. Bunların saatleri de burada yazıyor. Şimdi bekleyeceğim. Benim gideceğim yere gitmiyor ama en azından bir şehre gidecek. Doğal olarak oradan bir aktarma yapacağım. Aktarmayı üç saat içinde yaparsam para ödemiyorum.
üç saat içinde gideceğim yere gitmem lazım. Böylelikle bir tecrübe yaşamış olduk. İlk bilet iki, iki euro. iki euroluk bir bilet alıyorsunuz. Ondan sonra gideceğiniz yere gidiyorsunuz. üç saat içinde de otobüsü değiştirebiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar.